Zengin olmasına rağmen çok cimri olan tavukçu adam sadaka vermekten imtina eder, fakir dul kardeşine bile yardım etmezdi. Bu durum üniversitede okuyan oğlu Hayri'yi fena halde rahatsız ediyordu. Hayri'nin babasına yaptığı nasihatlerin onun katında zerre değeri yoktu. Yine bir gün Hayri okuluna gitmek için minibüse binmişti. Yaşlı fakir biri son koltuğa oturunca minibüs hareket etti. Biraz ilerleyince ücretleri uzatalım diye seslendi şoför. Yaşlı adam yanımda param yok. Biri yerime verebilir mi dedi. Ama kimseden ses çıkmadı. Şoför toplanan paraları sayınca fazla olduğunu fark etti. Yanlış veren oldu mu? Burada fazla var dedi. Fazladan tam 13 kişinin ücreti verilmişti. Hayri durumu anladı. Herkes artı bir kişinin ücretini vermişti. Sevabı kaçmasın diye amcaya karşılık vermemişti kimse. Şoför böyle bir şeye şahit olunca ben niye bu sevaptan mahrum kalıyorum ki diye çıkıştı kendi kendine ve cebinden para ekleyerek fazlalıkları fakir adama uzattı. Sağ elin verdiğini sol el görmemeliydi. Onun için olabildiği kadar gizli yapmaya çalıştı bunu. Kıyamet sıcağından Rahman'ın gölgesine sığınanların özelliklerinden bir tanesiydi bu. Hayri eve döndüğünde olanları anlattı. Sonra babasına, "Baba, sen bir tavuk kesmek için kafese giriyorsun. Elini uzattığında tavuklar korkudan sağa sola kaçışıyor. Bir tanesini alınca diğerleri hiçbir şey olmamış gibi yemeye, içmeye devam ediyor. Bu defalarca tekrarlanıyor. Hasılı tavuklar iki hale bürünüyor. Birincisi ölüm korkusu, diğeri ise olanları unutup yiyip içmeye devam edilmesi. Yaptığın işten ibret almalısın. Onca ölen var ama biz yiyip içmeye devam ediyoruz. Öldüğümüzde amelimiz ve sadakamızdan başka bize ne fayda sağlayabilir dedi. Tavukçu adam oğlunun anlattıklarından etkilendi ve ona sarılarak ahiret için azık biriktireceğini söyledi ve hemen dul kardeşinin yardımına koşarak sözünü tutacağını gösterdi.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.